Merhaba, Realme on bir Pro Plus kutu açılışı ve ilk izlenimimiz videomuza hoş geldiniz. Evet. Güzel bir şeffaf silikon kılıf, sim çıkarma aparatı. Kutumuzu kenara alalım ve cihazımızı çıkartalım. Ve cihazımız karşınızda. Güzel bir deri hissiyatı var. Görüntüsü çok hoş, mükemmel. Kendi ekran koruyucusuyla beraber geliyor. Evet, kenara koyalım. Başka kutuda neyimiz varmış? Evet, yüz watt olması lazım. Ee, yazıyı okuyamıyorum ama yüz watt diye yazıyordu normalde açıklamasında. Ve kablomuz. Kablomuzun uzunluğu da yeterli diye tahmin ediyorum. Açabilirsem tabii. Oo. Evet, açtık. Şu şekilde. Güzel, kalın. Bir ucu Type-C, bir ucu U S B C olan kablomuz. Güzel bir kablo. Bunu da kenara aldık. Bunları hepsini kenara alalım. Şu şekilde.
Kılıfımız nasıl oturuyor üzerine ona bakalım. Evet. Oo. Rengini de gösteriyor gene şeffaf olduğu için. Evet. Evet arkadaşlar, sizi bekletmemek amacıyla kurulumunu yaptık. Parmak izi güzel çalışıyor. Hissiyatı güzel. Ekran yüz yirmi hertz zaten. Arkası özellikle deri dokusu mükemmel. Gördüğünüz gibi iki yüz megapiksel kameramız var. Ortada ana kameramız. İki tane de yanlarda kameramız var. Evet. Şimdi hemen kısaca hızlı bir şekilde kameramıza bakalım. Kameramızı açtığımızda <clears throat> fotoğraf. Fotoğrafta iki x yakınlaştırma, dört x ve yirmi x'e kadar yakınlaştırmamız var. Ayrıca video modunda da iki x'e kadar yakınlaştırabiliyoruz. Sokak modumuz, gece modumuz, Realme'nin kendine has Hi-Res fotoğraf çekimi. Bunda da iki yüz megapiksel fotoğraf çekimi bulunmakta. Evet, detayları çok güzel arkadaşlar. Daha fazla bölümünde de profesyonel, panorama, makro, film, ağır çekim, hızlandırılmış, uzun pozlama, çift görüntüleme, metin tarayıcı, yıldız modu, grup portresi ve tilt shift modu bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, e, telefonu hakikaten iz-, izlenimim çok güzel. Ayrıca bu videoyu <clears throat> daha önceki telefonum olan Honor doksanla çekimini yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz.
Honor doksandan sonra bu telefonu denemek amaçlı aldım ve hakikaten her şeyle premium hissi veriyor. Kenarlarda altın detaylar bulunmakta ve orta <clears throat> iki deriyi ayıracak şekilde altın detay bulunmaktadır. Kameranın orta kısmında da altın detay vardır. Güzel bir telefon olmuş. Kenarlar zaten kavisli. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İlk denememizi de inşallah beğenmişsinizdir. İyi günler.